Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı daha geride bıraktık. Peki sizler Kızılcık Şerbeti'ni başladığı günden beri takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, dizimizden veda edecek isimler var mı? Gerçekten senaryo bayağı bir karışık geldi diyenler için de Cemal karakteri, Meri karakteri ve Firaz karakterinin vedaları bekleniliyor açıkçası. Peki arkadaşlar, sizler Cemal, Meri ve Firaz'dan kimin Kızılcık Şerbeti'nde kalmasını istersiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi şöyle konuşuluyor. Cemal karakterinin vedası gerçekleşecek arkadaşlar. Meri karakteri kalabilir çünkü Alev'in yerine geldi. Ama Firaz'ın da vedası gerçekleşebilir. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.